Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte değişik bir video çekeceğiz. Konuşacağız, eğleneceğiz. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Bu sıralar bayağı bir sıkışık dönemlerimdeyim arkadaşlar. Çalışıyorum, çok zor. Akşam bayağı bir geç geliyorum işte, öyle böyle şöyle. Arkadaşlar kafama bir şey koydum artık, yeter dedim. YouTube artık benim kafamda. Şöyle bir şey planladım. Şimdi benim hani şey olmasın ama YouTube'dan gelen parayı biriktireceğim ve işte yeni ona yetecek bir e, para düzenleyeceğim arkadaşlar ve ona yetecek bir bilgisayar almayı düşünüyorum. Mikrofon, işte yeni bir stüdyo kurmayı düşünüyorum. İnşallah bunu yapma çabası şey yaparım, kafama koyarım. Çünkü arkadaşlar benim kafama koyuyorum. Bazıları öyle der. Bir de kafama koyduğum şeyi yaparım. Ah yaparsın, bunu yaparsın. <laughs> Şimdi özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Onu yapamıyorlar işte arkadaşlar. Bazı kişiler onu yapamıyor. Biraz zor oluyor. Mesela araba alacaksınız değil mi? Ona para biriktiriyorsunuz, biriktiriyorsunuz, biriktiriyorsun. Aman ondan sonra biriktiririm diyorsun ve onu yiyorsun. İşte o biraz zor oluyor arkadaşlar. İnsan kafasına koyduğu bazı şeyleri yapamıyor. Biraz zor olabiliyor. İşte arkadaşlar ben de şu an ne kadar alacağımı söylemeyeceğim. Aldıktan sonra söyleyeceğim. İnşallah son parayı almama bankadan üç T L kaldı. üç lira sonra İnşallah Allah izin verirse bankadan çekeceğim. Hatta çekmeyeceğim. Oraya tahsilat yapacağım. Daha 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 biriktireceğim inşallah. Bir bin lira falan olursa veya üç yüz beş yüz lira falan olursa şey yapacağım, alacağım. İnşallah. Alacağım demişim. beş yüz lira falan olursa bir güzel bir şey alacağım. Hatta sekiz yüz liraya bir bilgisayar buldum arkadaşlar. Ee, donanım arşivi var ya. Ona saygılar buradan. Abone olun. E, donanım arşi-, arşivinden buldum arkadaşlar sekiz yüz liraya. G T A beşi kaldıracak bir bilgisayar. İşte sekiz lira bulmak buluruz. Onu alırız ama mikrofon, işte ışıklandırma falan. Biliyorsunuz benim videolarım kalitesi biraz düşük. E, bayağı da ilerledim. Ben anlamadım bu nasıl ilerleme. Tek Furkan Yaman'dan değil arkadaşlar. Hatta bu bugüne kadar en en çok izlenen videom Kore klibi. Ben gerçeği söyleyeyim arkadaşlar. Ben o Kore klibini bir yerden aldım. Şimdi çalıntı değil. Çalıntı değil. Sadece arkadaşlar Çağatay Akman'ın değil. Onu ben söyleyeyim. Çağatay Akman'ın da değil. Benim de değil. Kimsenin değil şu an. Bir e, yabancı bir kanala sahipmiş herhalde. Onu bilmiyorum. Onun adını bilmiyorum. Ona sahipmiş o şarkı.
Klipte ben işte arkadaşlar klip de benim değil normalde. O, o da bre şey kimin Bazmay videosu mu öyle bir şeymiş sanırım. Onlara ben şey açtım arkadaşlar. İşte benim normalde biliyorsunuz ki bazı içerik stüdyo bu platform bu platformda beş yüz altı yüz bini geç, geçince videolarınız telif yediği zaman beş yüz altı yüz bini geçtiği zaman telifiniz kaldırılıyor ve süresi dolmuş oluyor. Telif süreniz dolduğu zaman da o telif e, kaldırılmak zorunda arkadaşlar. Kendim parayı da geçtim. Hani ben oraya para da yazmadım. Kendim para kazanmıyorum yazdım. İşte dedim süresi doldu ta, şeyin telifin. Niye arkadaşlar? Çünkü ben o telif ve teliften dolayı ben e, işte e, bir şey ortaklaşma yapamıyorum. Hani diyelim ki Giza, Bazmay Videos, işte web, Webcore muydu öyle bir şey. Onlarla asla yapamıyorum arkadaşlar. İletişime geçemiyorum ve partnerlik şirketi oluşamıyorum. Zaten bu da öyle bir şey arkadaşlar. Sizin ne kadar çok şey telif hakkınız varsa, ne kadar topluluk ihlal yapıyorsanız o kadar da şey e, başvurularınız reddedilir arkadaşlar. Bunu aklınızda tutun. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Tam beş dakikada olsun, öyle kapatayım videoyu. İşte arkadaşlar sadece dediğim şey şu. Paramı biriktireceğim. Allah izin verirse baba parası da yemeyeceğim. Kendi alın terimle yüz otuz sekiz video sizle beraber kazandığım parayı bu YouTube'a yatıracağım. Allah izin verirse küçük bir aileyiz. altı bin, hatta çok büyük bir aileyiz. yedi bin, yedi bin olduk. Olacağız. yedi bin, pardon altı bin dokuz yüz seksen üç mü seksen dört mü neydeyiz şu an. Ben ilk açtığımda bak yemin ederim ilk açtığımda çok heyecanlıydım. Arkadaşlarıma diyordum bu kanal büyümez, ben kapatıyorum. yirmi beş aboneydim. yirmi beş abonedeyken ben nasıl böyle ilk, ilk benim şeyim hayalim yüz bin izlenme ile, hatta duvarlarımda bile yazıyordu. bin abone, eski videolarımdan hatırlarsınız. Orayı açtım dedim artık şey bin aboneye geçtik. Yeni hedefim beş bin abone ile bir milyon izlenme olsun. beş bin aboneyi de geçtim. Şimdiki abonem on bin aboneyle, şimdiki hedefim on bin abone ile on milyon izlenme. Olur mu? Olur. Pardon, pardon on milyon izlenme biraz fazla. beş milyon izlenme olsun. O biraz fazla gelir. beş milyon izlenme, beş milyon izlenme. Şimdiki izlenmemiz iki milyon sekiz yüz bin izlenmeydi sanırım. İnşallah beş milyon izlenme de oluruz. yüz bin abone de oluruz. Ben şey devamını düşünüyorum. Devamı olacağını düşünüyorum. Sizleri de seviyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmişseniz beğenmemeyi unutmayın. Ve özellikle yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hop pardon, özür dilerim. Unuttum lan çıkışı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.